Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Düzce sürücü kursundayız. Hiç ehliyet almadım. Hiç de şoförlüğüm yok. Ee, deneyeceğim işte arkadaş, bakalım denetecek bize. Bu da benim teyzeoğlu. Bakalım inşallah hayırlısı olsun. Buyur teyzeoğlu, ben de yanına geleyim. Arkadaşlar ben şimdi hiç tır, tıra binmedim. Tırda kullanmadım. Bakalım deneyeceğiz yani. Hayırlısı olsun. Şimdi arkadaşlar bu sağ tarafta da e, debriyaj fren koymuş. Burada vites. Evet, teyzeoğlu sisteme başlıyor.
Evet.
Hayırlısı olsun inşallah.
İmdatı indiriyorum.
Evet abi. İlk başta bir tık bekleyelim. Bir hava da olsun.
Şu gösterge mi olsa?
Evet.
Bir tane daha var.
Arkadaşlar havalar dolmadan arabayı ilerletemiyormuşuz. Bakacağız, öğreneceğiz.
Şöyle şu Rio'nun arkasına konumlanalım. Ben sana hiçbir şekilde müdahale etmeyeceğim. Rio'nun önüne doğru.
Neyin önüne?
Rio var ya, Kia Rio.
Evet.
Onun önüne doğru konumlanalım. Tekrardan başlangıç yapacağız. Ben sana hiç müdahale etmeyeceğim. Sadece hatan olursa bu bu şekildeydi diye söyleyeceğim. O şekilde devam edeceğiz.
Arkadaşlar geri geri gidiyoruz. Acemi tırcı, usta tırcı daha çok öğreneceksin diye dıt dıt yapıyor.
Tamam. Şöyle Kia'nın önüne doğru geçelim.
Ağır üç. Şu şeyin geçmesini bekliyorum. Şu derbi. Aynadan arkamı kontrol ettim.
Şöyle önüne doğru yanaşalım. Tamam. Şöyle direkt çevir abi. Tamam. Şimdi abi. Hayır hayır hayır. Geri gelmene gerek yok.
Tamam.
Buradan çıkar abi.
Ağır üçle tekrar kalktım. Sola sinyali verdim.
Evet.
Arkamı kontrol ettim. Evet, yola çıktım. Ağır dört. Sağa sinyal verdim.
Evet.
Seriye aldım.
Direkt karşıya.
beş.
Sağa sinyal veriyorum yine. Yolu kontrol ettim. Yola çıkıyorum. Yola çıktım. Tekrar sola sinyal verdim. Vites yükselttim. Ana yola çıkıyorum.
Arkadaşlar tır eğitimi böyle bir şeymiş.
Vites yükselttim.
Ben daha yaşamadım. Şu anda yaşıyoruz. Sesli söylentilerle hocanın bilgisi olsun diye işte sağa dönüyorum tam.
Işığa yaklaştığım için hızımı azalttım. Vitesimi düşürdüm.
Bunları teker teker söylüyor bilgilendirme amacıyla. Arkadaşlar bu arkadaşımız e, sürücü kursunun eğitmeni. Ben buna güzel bir sürpriz yapacağım işin sonunda. Bu işin haberinden değil şu anda. Yüzüne karşı söyleyeyim de sürprizi söylemiyorum.
Süresi otuz beş dakika. otuz beş dakikada tamamlamak için altmışın da altına düşmüyoruz. altmış iki altmış beşin de üstüne çıkmıyoruz rakam olarak.
Evet. Şimdi ilk rampada duracağız. Yokuş kalkış yapacağız.
Evet, sağ sinyal vererek sağ rampaya doğru yönel.
Sağ sinyal verdim. Vites düşürdüm.
Vites geçmedi. Biraz daha yavaşlamamız gerekiyor viteslerin geçmesi için. İlk duvada duralım abi.
Şimdi arkadaşlar rampada duracak. Kalkma e, deneme yapacak.
Sinyali kapatıyoruz.
Sinyal kapalı.
Arabayı tamamen durduralım.
Araba dur.
Araba hiçbir şekilde kesinlikle geri kaçmayacak.
Ağıra aldım.
Evet, arabayı kavrama noktasına getirip sol sinyali yakalım.
Üçe aldım. Evet. Sol sinyalde.
Kavrama noktasına getirip kaldıralım. Aynen. Fren şeridini takip edebilirsin.
Kavşağa geldim. Kontrol ettim kavşağı.
Abi sıkı tutunalım. Ani frenimiz olacak.
dört. Seriye aldım.
Sinyali kapattık değil mi?
Sinyali kapattım.
Yola bağlanırken tekrardan sol sinyaliyle bağlanıyoruz.
Yola tekrar bağlanırken sol sinyal. Aynadan kontrol ettim.
Kontrolü her zaman yapıyorsun, evet.
Yola bağlandım. sekiz.
Şeritte ilerlediğimiz için tam buraya geldiğimizde sol sinyalimizi yakıp sol şeridi kapatıyoruz.
Sol şeridi kapattım.
Dikiz aynamızdan her zaman arkaya da kontrol ediyoruz ki bankete arka teker çıkmasın.
Evet.
Çünkü normal araç gibi değil. Arka taraf bayağı bir arkadan geliyor.
Uzun.